Bu matematikçilerin arasında tabiri caizse ego savaşı gibi bir şey oluyor. Yani bir takım matematikçiler diyor ki tanımlı olduğu aralıkta sürekliliğe bakılır. Tamam eyvallah ama ben de sana şunu diyorum. Kopma var mı burada? Bak onu diyenlere söylüyorum. Kopma var mı? Evet. Kopma olduğunda süreklilikten bahsedemem.
Demeyecektim ama AYT'de bilmiyorum, çok içimden geldi. Değiştirmek istedim. Senden başladım.
Senden mi başladın?
Ve iyi ki de başlamışım. Fen rahat gelmişti. Ondan sonra fiziği
Burada benim araya girmem lazım. Bir şeyi denemeden beceremeyeceğimizi nasıl bilebiliriz? Yenilgiyle yüzleşme korkusuna tutsak olmak ise daha büyük bir yenilgidir. Üstelik yapamam ki gerekçesiyle gerçekleştirmekten kaçındığımız davranışların çoğu aslında yapmak istediklerimizdir. Arkadaşlar merhabalar. 3D AYT video destekli defterimizin ilk konusu polinomdayız. Örnek benim ismim Eyüp. Eminim, benim ismim Eyüp sanki bilmiyormuşsunuz gibi saçma bir an oldu. Örnek bunu git bir İngiliz'e sor, bir Alman'a sor, bir Arap'a sor, belki Arap hani yine Eyüp isminden o bile yanlış söyler, Türkçe gibi söylemez çünkü Arapça versiyonunu söyler. Yani o benim ismimi doğru söyleyemiyor, bizde şey takıntısı var. Atıyorum şeye James diyor İngilizce, İngilizler James yazısına. Portekizlisi onu Hames diye okuyor. İşte atıyorum İspanyolu aynı kelimeyi Dames diye okuyor. Uydurdum, tamam mı? Bunlar hiç takılmıyor birbirine. Biz desek ki mesela birisine James olan adama Hames desen, ıy salağa bak Hames diyor. Adamın o zaman kopma yoksa, enteresan bir görüntü yoksa, grafik böyle tabiri caizse edebiyle devam ediyorsa güzel bir şekilde, o zaman artık oradaki limitin sorunsuz bir şekilde fonksiyonun değerine eşit olduğunu görüyorum. Ne yapacağız? X yerine 1 yazacağız, değil mi? Evet. Böyle diyor. Aman ha, böyle derseniz bak hemen evet hocam falan kafasını sallayanlar varsa ayvayı yeriz.